Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Güneşin batımına ve Güzelyurt'un girişine öyle güzel bir manzara buldum ki arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hadi beraber gezmeye diyorum. Şu an bulunduğum alan yüksek kayalıkların üzerindeyim. Buraya eskiden top saha derdik. Top sahasına gelirdik küçükken. Şimdi spor salonu ve halı saha yapılmış buraya. Çok güzel olmuş. Bakın. Buradan şimdi güneş batımı arkadaşlar. Güneşin kızıllığını görün. Güzelyurt'taki. Giriş kısmımız burada Güzelyurt'ta. Bakın. Burada da köpekler var. Beni biraz sevmediler ama. Burada da konaklarımız var. Bakın. Burada iki tane faal konak var şu an. Biri de restorasyon çalışması var şu soldakinin. Böyle yanında da Ali Baba yeraltı şehri var. Çok gizemli arkadaşlar. Kapadokya Harika T V'de yayınladım. Yaklaşık bir buçuk yıl önce. İçerikli gezdim. Yaklaşık yirmi dakika falan sürüyor yeraltı şehrinden çıkmak. Burada da tarihi Rum evlerinin restore edilmiş veya restore edilmemiş halleriyle burada görünüyor. Akşama az bir zaman kaldı ama o kadar güzel bir atmosfer var ki her şey yemyeşil şu an. Nisan ayının uyandığı toprağın, ağaçların, bakın Güzelyurt'ta tatil olunca yoğun bir trafik var arkadaşlar. Böyle S çiza çiza Güzelyurt'un çarşı merkezine doğru yol kat edilir. Burada Yüksek Kiliseye gidilen yol arkadaşlar. Burada fazla durmayayım. Köpek duvardan atlasa bana gelebilir. Bakın tam tam duvarın üzerinde ve salak bir şekilde fazla kızdırmadan yavaş yavaş gidebilirim. Evet. Bulunduğum alan işte şurada Davud'un Dere deriz arkadaşlar. Burada da çevre yolu buradan geçince artık Güzelyurt'un birazcık ticareti öldü diyebiliriz. Şuradan yavaşça çıkalım. Köpek de sinirlenmeden. Ve yeni yapılan evler var. Manzarası da çok güzelmiş bu evin. Çok büyük bir köpek bu. <laughs> Aksaray Malaklısı tahminim. Tamam tamam. Tamam kızma. Bak. Bakın arkadaşlar, restore edilirse bu şekilde şirin bir yazlık ev oluyor. Kışlık da kullanılır. Çünkü ben Kemerev'de oturuyorum şu an. Yani doğalgaz hiç yanmıyor diyebilirim. Burada da yurtlar var. Burada da bir tarihi kapı girişi. Hadi sokağa. Normalde ben bu sokağı gezmiştim tahminim ama epey oldu. Çok uzun attık videoyu. Fazla kişi izlemedi tahminim. Buradan yukarı sokağa gider. Buradan da bir sokak var. Şimdi burada da bir sokak var. Bu bri. Akıllı kedi, ne yaptın, iyi misin? Kaçma kaçma da ben seni çekeyim. Çöpe mama gelmemiş mi? Rızkını verir Cenab-ı Hak. Bu bri. Hadi görüşürüz. İyi akşamlar. Şimdi buradan şu köşeden birazcık manzarayı çekip geri döneceğim. Motor bu tarafta kaldı, elektrikli.
Orada da sonra videoyu sonlandırabilirim. Bugünlük de size Güzelyurt'tan böyle güzel bir yeşil atmosferin burada da çok güzel evler mevcut. Biraz daha şöyle yukarıya doğru çıkayım. Evet, bakın. Biraz daha yukarı çıkalım. Basamak basamak evler. Çok güzel arkadaşlar. Ve Kazım abiyle röportaj yaptım. Evinin bahçesi falan çok güzel. Evlerin. Bütün evin bahçesi var buradaki evlerin. Müstakil olup bahçe olması çok mükemmel. Şurada da çok gizemli bir nokta var ama ev sahipleri gelirse inşallah içerikli videosunu çekebilirim buranın. Bakın şuradan bahsediyorum. Şu ev çok güzel. Şuradaki kayadaki gizemli noktalar ve aşağıdan da giriş var. Bakın. Burada köpekler çok olduğundan korkuyorum. Biraz daha Allah Allah. Yolun altı da mağaraymış arkadaşlar, bakın. Ben buranın büyük bir mağara olduğunu yeni görüyorum. Allah Allah. İlk defa yani o kadar gezme. Şuraya inip de bakmamışım. <laughs> Evet. Karşıda da Karamanlı Konağı var. Bakın. Biraz daha şuraya gelip videodan ayrılacağım.
Evet, manzara güzel olunca vedalaşmada kendim olmak istedim. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel bir alandayım ki şu an. Buradaki alan çok gizemli ve kimse buraları fazla gezmeyi bilmiyor. Ancak Kapadokya Harika T V'de ve fotoğraflarda seyrediyorsunuz. Geldiğiniz zaman güzel yurdu içerikli gezin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.